BTM'den çocukların yüzünü güldüren kampanya. Tüm kız ve erkek çocuk ayakkabılarında geçerli. 2 alana 2 bedava. Jel tabanlı yapısıyla minik adımlara üst düzey konfor sunan Pavilyon spor ayakkabılar 499 lira 95 kuruş. Çift cırtlı ve anorak tasarımıyla hareket özgürlüğü sağlayan rengarenk Minio spor ayakkabılar 399 lira 95 kuruş. En tarz kız ve erkek çocuklar için hem kaliteli hem de şık bir seçim olan Printer cırtlı spor ayakkabılar 499 lira 95 kuruş. Sade ve zarif tasarımıyla her adımda konforu hissettiren Scooby lastik bağcıklı anorak spor ayakkabılar 459 lira 95 kuruş. Yüksek tabanı ve anorak yapısıyla minik ayaklara ekstra rahatlık sunan Kalibron spor ayakkabılar 499 lira 95 kuruş. İlk adımlar için ideal hafiflik sunan Maranta figür baskılı ve tabanı ışıklı spor ayakkabılar 399 lira 95 kuruş.